Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir kart açılımı yapacağız. Ee, Türkiye'de işte bir teri yapacak akşam yayında. Ben de dedim ki buna mani olmayalım. Gündüz elimdekilerle bir açalım ben de dedim böyle biraz. En azından e, ne bileyim biraz bu işe bulaştık. Turnuvalara falan katılma ihtimalimiz var. Açalım bakalım bir şeyler yapalım diye düşündüm. Bu arada sesi çok yüksek gelebiliyor. Şu an bir tık kıstım, kusura bakmayın. Bazen ayarlanamayabiliyor. Evet. Kartlarımızı açalım bakalım. Yani ilk turdan biraz e, fix yapmaları gerekecek. O yüzden çok iyi şeyler çıkacağını düşünmüyorum. Ben daha sonraki süreçte açıyorum çünkü bazı bug'lar falan çıkıyor bu hemen yeni paketlerde. E, ama şimdilik hadi hemencik açalım. Niye olmasın ki? Bu arada ben Lunala'yı daha çok seviyorum. İsimlerini biraz yanlış hesabı telaffuz edebilirim ama her zaman yani Lunala'yı daha çok sevdim. Lunala olması lazım. Belki de yanlışım vardır. Zaten e, kendisini bu arada efsane videosunda bahsetmedik. Evrimleşebilen bir efsane. Nereden evrimleştiğini de bugün short olarak atacağım bunu da ayrı olarak. Onu da görürsünüz. O da kesin yani. Onu bir efsane videosunu bir tık unutmuşuz. Yorumlara yazdım ama Lunala yazıyor altında zaten. Evet. Okey. Yani. Tamam. Görevleri biraz yapınca bu kum saatlerinden geldi. Ben de dedim anasını satayım. Hadi bakalım biraz bir şeyler yapalım. Dedim yani. Evet. Şimdi. Yani Lead'den, evet, starterlardan çıktı. Bu arada oyun çok komplik olmaya başladı. Poplu'yu çok severiz. Fishing Net. Yani oyun artık çok komplik oluyor, artık çok şeyler olmaya başladı. Baya baya değişik olaylar oluyor. Haberiniz olsun yani. Evet. Ama sesim ha iyi geliyordur. Hatta ben biraz daha böyle iyileştireceğim. Biraz mikrofondan uzağım da. Şimdi bir tık daha böyle yakın olacağım. Açmaya devam edelim. Bakalım ne çıkacak bize. Biraz da artık sulanıla mı? Öyle bir şey olması lazım. Ya aslında ben Galatasaray olarak bu Pokemon'u sevmem lazım ama yani güzel Pokemon ya da bilmiyorum, böyle Lunala daha böyle bir çekici geliyor her zaman bana. Yoksa aslan Pokemon'larını sever yani, sıkıntı yok.
Yani zaten ya Ultra Moon ya da Ultra Sun oynayacağız. Onu da şeyi Sol geliyor mu? Ya dediğim gibi o kadar şey yapmıyor. Yani çok böyle değişik bu Ultra, hani ya Ultra diyorsun, ben bunun serisi zaten siz de biliyorsunuz işte şey var. Ee, hani Ultra Beast olayları falan filan var, artık bir yerden sonra iş çığırından çıkıyor ya. O yüzden biraz kafa kalmıyor ama güzel diyebiliriz. Hani aralarından en güzeli bu çıktı yani. Öyle diyebilir miyiz? Bakalım. Ha bu arada yabancı kanallarda yayında, çünkü onlarda saat farkı var bizimle biliyorsunuz. Bazıları on bir, bazıları yedi saat farkımız var. Onlar da belki akşam yayın yapmaya başladılar ve hani ona göre geliyor. Evet. Celesital Guardians. Dur anne, video çekiyorum. Evet, Luna'lardan devam edeceğim ben. kırk tane kalmış. Dediğim gibi bunun belki bir ara yine böyle kum saati biriktiysem yine böyle bir e, açılış yapacağız. E, ama çarşamba günü de geldiği için e, hani böyle ufak canlı yayınmış gibi olacak gündüz. Bizim bu akşam şeyimiz var çünkü. Birine Diamond yayın yapmamız lazım. Geçen işte bir yayına konuk oldum. E, yapamadık. Hani oyun çok yavaş gidiyor. Animesini bitirdim, ciddi söylüyorum. Oyunu da bitirmem lazım artık. Black White'e geçeceğim. Geçemiyorum. Oyun çok e, kal, kal geliyor. Ha, son sezonu güzeldi bu arada Sinnoh'un. Yani o başları gerçekten de bir acı çektiriyor sana. Yani sonda biraz böyle bir görsel şölen var denilebilir ama yok abi yani oyun yerinde tutamıyorsun Sinnoh ya. Tamam, güzel. Güzel şeyler var ya. Yani yavaş yavaş yirmi yedi oldu şu anda deste. Bunlardan devam edelim. Zaten son şeyimiz. Ben biraz daha görev yapıp ama devam edeceğim. Hani biraz daha kum saati gelir. Birkaç görevi hallettik. Hiç sevmem Piyomiko ya. Siz de bilirsiniz Moon Emerald'dan. Aslında biz Moon oynadık gibi bir şey yani. Moon Emerald oynadık çünkü. Ama yine o yüzden Ultra Moon'u da oynayacağız herhalde, bakalım. Moon Su mu oynarız? Hangisi daha güzel gelirse. Yani hep Moon oynadığım için Sun oynayabilirim. Çünkü hep böyle içimiz kararıyordu. Hep akşam vakti oynuyoruz. Sonunda ne olursa olsun gü- gündüz olması lazım. Belki yanlış hatırlıyorumdur.
Onu da bir ara hallederiz oyunlarda. Evet. dört tane daha aldık. Buradan da bazı şeyler tamamlandı. Güzel. Oo maşallah. Diyorum ya bir iki kart açtık. Güzel. Ya insanlar böyle hemen level attı. otuz beş falan olmuş. Ben daha o kadar şey yapamadım yani. Ama baya baya yardıran var görüyorum yani. Evet. Bunu da alalım bakalım. Tamam, güzel, ödülleri de aldık. yirmi sekiz tane daha varmış. Biraz ayarı verdiğimizi düşünüyorum. O yüzden aslanı unutmayalım. Aslan diyeceğim ben buna. Aslında güneşi temsil ediyor yani baktığımızda şu güneş var ya da. Ama hani bir tık şey yani böyle aslan Pokemon'u bence. Neyse şimdi bana laf etmeyin. Güzel abi. İstediğim Pokemon'lar gelmedi ya. Çok değişik bir Pokédex'i var buranın da. Açıyoruz bakalım ne gelirse. on iki tane daha var. Bakalım şimdi ne geliyor. Biraz daha Lunala'dan devam ediyorum. Değişik helikopter, Litten, yine Litten, yine Litten. Dediğim gibi hep aynı kartlar getiriyor ya. Bir şey var da. Seviye falan atlarsam belki bir şeyler olur. Lapras iyidir ama. Evet. Biraz daha görev yaptım. En azından video bir on dakika olsun değil mi? Yani adam akıllı pek kart açamadık. Ama Alolan forumları var ki Confi çıktı. üç baklava şeklinde. İyidir. Yani Confi'yi pek sevmeyiz ama. Hadi bakalım. Artık bu desteleri de yenileyeceğim, güçlendireceğiz. Baya baya olaylar olacak yani. İşlerin şeyi değişecek abi.
Hadi bakalım bunu açalım. Güzel. Yine Pikachu çıktı. Tamam. Olmazsa olmaz. Shellder. Phantom. Olur. Phantom'u severim mesela. Bu arada ben neredeyse level atlayacağım ya. Bir level atlayıp geleyim abi ben. Ee, Anko değil mi? Ya da dursun ya. Onu da artık sonraki süreçte yaparız. O zaman yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.